Merhabalar güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün sevdiğiniz kişiden e, belki de çok düzgün iletişim kuramadığınız, belki de gerçekten iletişimsiz olduğunuz bir kişiden size haberler getirmeye niyet ettim. Yani onun e, şu anda bilinçaltında neler var, ne düşünüyor, ne planlıyor, ne hissediyor, bunları size ulaştırmaya niyet ediyorum. Bu zamansız bir açılımdır. Ne zaman karşınıza çıkarsa bilin ki o zaman içinden alacağınız bir mesaj vardır. Evet, e, konuşturma destemi de aldım. Yani biraz böyle e, belki de ilişki içerisindesiniz ama e, düzgün iletişim kuramıyorsunuz. Çok birbirinizi anlayamıyorsunuz. E, siz de dinleyebilirsiniz. Haydi bakalım. Kim için dinliyorsanız lütfen bu kişiye odaklanın. Bu kişinin enerjisi, bu kişiye hissettikleriniz, bu kişiye sormak istediklerinizi buraya aktarın ve daha yüksek derecede uyumlandığınızı göreceksiniz. Teslim ol. E, direkt olarak şunu düşündüm. Yani birbirinize karşı bir şeyleri iletme konusunda, birbirinize karşı verici olmak konularında bazı problemler yaşıyor ya da yaşamış olabilirsiniz diye düşündüm. E, bunu da aslında birazcık böyle aranızdaki alma verme dengesinin de bozulmuş olabileceğine e, dayanarak e, söylemek istiyorum. Yani şu kavgaları yaşamış olabilirsiniz. Ben sana daha çok değer veriyorum ya da ben seni daha çok arıyorum. Sen beni daha az arıyorsun. E, sen daha az ilgileniyorsun. Sen daha rahatsın bu ilişkide gibi e, kavgalara da girmiş olabilirsiniz. Çünkü aslında burada e, nezaketle ve minnetle e, vermeyi, ilişki içerisinde verici taraf olmayı gösteriyor. E, özellikle e, gelen mesaj kartları. Ee, ve biraz da şunu görüyorum burada. Hani eğer sen verirsen karşı taraftan da alabileceksin. Hani o aynalama dediğimiz şey var ya, birazcık onu e, göreceksiniz gibi bir mesaj gelmiş. E, şu var aslında. E, karşı taraftan beklediğinizi alamadığınız için siz de e, kendi içinize kapanıyor olabilirsiniz. Siz de e, yapmak istediklerinizi yapamıyor, e, kendinizi olduğunuz gibi gösteremiyor olabilirsiniz. Ama burada adeta şunu söylüyor kartlar. Yani sen ne görmek istiyorsan o tavırda ol.
Tabii bunu yapıp yapmamak sizin kendi özgür iradenize kalmış ama ben burada hani kişisel e, tavsiye olarak da söylemiyorum. Burada gördüklerimi söylüyorum. Bunu kabul edip etmemek tamamen size kalmış bir şey. E, burada biraz daha e, özellikle bu ilişki dinamiğinde bunu görüyorum. Yani e, kısasa kısas çok da iyi gelmiyor size. Ve e, kısasa kısas yapıyorsunuz ya da yapmışsınız ve bu size pek de iyi gelmemiş. Daha çok böyle negatif taraflarda e, işlemiş. O yüzden sizi ayrı tutmuş, sizin iletişiminizi bozmuş bu durum ve e, birbirinizi şu an tam da böyle anlayamadığınız, e, ne hissettiğini bilemediğiniz bir durumdasınız gibi gözüküyor. İlişkiniz içerisinde e, bu ilişki özellikle çok böyle emek isteyen ve e, sizde biraz belki yormuş bir ilişki olabilir. Hani artık öyle bir noktaya gelmişsinizdir ki ben yapabileceğimi yaptım ve e, hani daha fazla ne, nasıl bir şey yapabilirim bilmiyorum, nasıl ilerletebilirim bilmiyorum dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Ama e, yaptığınız şeyler belki de karşınızdaki insan ve sizin e, ilişki dinamiğiniz içerisinde sizin ihtiyaç duyduğunuz şeyler olmayabilir. Yani çok da böyle aslında e, kulaktan dolma bilgilerle, eş dost yönlendirmesiyle, hani karşınızdaki insanı en iyi siz tanırsınız. E, eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız değil aslında. Biraz böyle dışarıdan yönlendirmelerle bazı hareketlerde bulunmuş olabilirsiniz. Çok farkında olmadan siz bu e, dış fikirler etkilemiş olabilir. Burada bir e, kararsızlık içerisinde olduğunu görüyorum. Yani aslında hem sizin hem karşı tarafın. E, iki tarafta böyle bir kararsız, böyle bir dengesiz, ne tarafa doğru gidemeyeceğini, e, gideceğini bilemeyen bir e, durumda gibi gözüküyor. Burada partnerinizin de kendince ilişkiye emek vermiş olduğunu düşündüğünü görüyorum ve özellikle iletişim anlamında e, size ulaşmak istiyor. Bir şeyler söylemek istiyor, bir şeyler konuşmak istiyor. Aa, iki kart gelmiş. Bakın fark etmemişim. Konuşmak istediği çok şey var bu kişinin sizinle. Yani e, aktarmak istediği, söylemek istediği çok şey var. Ve bakın e, ilk başta böyle <laughs> gösterecektim. Altından ne çıktı? Yani e, duygusal anlamda da bir adımla gelebilir. Her an net olmaya hazırım diyebilir. E, beni bekle diyebilir. Yani bekle değil daha doğrusu. E, artık hani hazırım, artık netim, artık tam olarak bir ilişkiye başlayabiliriz gibi bir e, tavırla gelebileceğini düşünüyorum ben bu kişinin.
Ve zaten şöyle bir şey var. Yani, e, bu kişi sizi çok düşünüyor. Çok aklındasınız. Çok, e, böyle zihnin, zihnindesiniz, kalbindesiniz. Ve, e, belli korkuları aslında aş-, aşacağını ya da aştığını, e, söyleyebilirim. Birazcık sadece sizden destek bekliyor bu kişi. Yani, e, yaptığı bazı şeylerle ilgili mesela takdir görmek istiyor. Bu çok net. E, özellikle ayrıysanız bakın burada diyor ki karanlıktayım, sensiz kaldım, çaresiz. Yani, e, biraz böyle yaptığı şeyler takdir görmediği için, o, e, ortaya koyduğu efor takdir görmediği için ne yapacağını bilmez bir vaziyette gibi gözüküyor. Yani hem sizden uzak, sizden ayrı kalmış, hem de, e, kendisi ne yapacağını bilmediği bir pozisyonda. İnan seni çok seviyorum diyor. Çok seviyorum ama yani elimden bir şey gelmiyor diyor. Beni takdir etmiyorsun. Olumlu bir şey yaptığımda, e, yani sanki böyle karşılığını alamıyormuşum gibi hissediyorum diyor. Şimdi bakın, belki siz takdir ediyorsunuz. Belki, e, o olumlu bir şey yaptığında çok mutlu oluyorsunuz. Ama bunu karşı tarafa tam olarak geçirememiş olabilirsiniz. Ya da karşı tarafın kendi içindeki özgüvensizlikleri o noktaları etkilemiş olabilir. Hani illa burada söylediğim her şeyi A ben öyle yapmıyorum diye savunmaya geçmeyin. Şimdi bu, şu şekilde bakın buraya. Bu, bu kişinin bilinçaltı enerjileri. Bu kişinin düşüncesi, onun algısı ve her insanın algısı farklı olabilir durumlar karşısında. Ve, e, bir kere onu sevmeniz, onu beğenmeniz, onun ona ilgi duymanız bu kişiyi inanılmaz yücelten ve yükselten bir şey. Evet, egosunu da besliyor ama, e, sizin çevrenizde, etrafınızda aslında kendisini iyi hissediyor. Çekirdekte, yani böyle temelde kendisini iyi hissediyor. Ama, e, böyle biraz daha açılınca, biraz daha böyle işin içine başka şeyler girince, e, bazen yetersiz olduğunu hissettiğini de görüyorum ben burada. Yani size yetemeyeceğini hissettiğini, sizin beklentilerinize yetemeyeceğini hissettiğini görüyoruz ki bununla ilgili çok böyle somut şeyler yaşamış da olabilirsiniz. Sözlerinizi hatırlayın. Onu kırıcı, onu yetersiz olduğunu hissettirecek şeyler söylemiş olabilirsiniz. Yani belki sizin, e, çok kızgınlık anında ağzınızdan çıkan ufacık bir kelime onun, e, tamamen size bakışını ya da size o yaklaşacakken ki hissini değiştirmiş olabilir. O yüzden bazen böyle tartışmalarda, e, neden tartıştığınızı unutursunuz ama söylenen sözler hep akılda kalır. Dikkatli olun.
Ve şöyle bir şey söylüyor. Yani özellikle kırgınlıklarınız ve problemleriniz olduysa ve birbirinizden birazcık uzaklaştıysanız, sen benim evimsin diyor ve ben evime veda edemem. İnsan sevdiği eve veda edemez. Sen benim evimsin dediğini görüyoruz burada. Gerçekten söyleyeceği çok da şey varmış bu arada. Hani dedi ya burada sana söylemek istediğim çok şey var diye. Ee, yani bir şeyleri fark etmiş. Belki daha önce çok net olamamış olabilir. Özellikle e, böyle bir ikilemler hala yaşadığını ben görüyorum. Fakat e, özellikle çok böyle kısa bir süre içerisinde, yakın gelecekte bu kişi bir netliğe kavuşacak gibi gözüküyor. Zaten burada romantik bir e, teklif, romantik bir adım ile beraber, bir netlik ile beraber geleceğini söylemiştim. Ama şunu da bilmenizi istiyor. Bakın onun da içinde korkular var. Onun da içinde yanılsamalar var. Özellikle bu korkuların altı çok dolu olmayabilir ama yine de onu yönlendiriyor olabilir bu korkular. Yani ya da yönlendirmiş olabilir geçmişte. Ee, birbirinizin biraz daha böyle e, nasıl adlandırayım bilmiyorum ama belki de böyle sorunlu yanlarını e, daha anlayışla karşılayabileceğiniz bir ilişki e, şeklini tercih ederseniz beraber ol- olabileceksiniz gibi gözüküyor. Yani böyle sorunlu dediğime de bakmayın, hani çok tabii doktorluk, psikiyatristlik bir problem yoksa e, oralardan çok bahsetmiyorum ben. Sadece ikili dinamiğinizden bahsediyorum. E, yani hani sen çok emek gösterdin, ben az emek gösterdim, sen niye benim kadar emek göstermedin gibi kavgalarınız varsa özellikle buralarda çok böyle birbirinize anlayış içerisine gireceğinizi ve ilk başta gördüğüm şey şuydu. Hani ben daha çoğunu verdim, sen daha azını verdin. Ben daha vericiyim, sen alıcısın sürekli gibi kavgalar var bence aranızda. Ben temelde bunun olduğunu düşünüyorum. Ve buradan bir kendinizi şifalandırmanız gerektiğini çok net bir şekilde burada görüyoruz ki bence bu konuda böyle üzerinize farklı bir enerji gelecek. Bakın daha önce daha karamsarsanız burada daha hafif, daha bir şeyleri halledebiliriz, bir şeyler yoluna girebilir edası içerisinde olacaksınız. O yüzden ilişkinize böyle yeni bir enerji geldiğini görebilirsiniz. Yeni bir soluk içerisinde olduğunuzu görebilirsiniz. Bu da birbirinize daha çok şans vermenize sebep olacak.
Evet güzel ruhlarım, benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Seninle konuşmaya bayılıyorum diyebilirsiniz olumlama cümlesi olarak. Bana kendini ifade etmen çok hoşuma gidiyor diyebilirsiniz. Güzel e, iletişim kurmak için, güzel iletişim kurmaya, birbirinizi anlamaya, niyet etmek için böyle bir olumlama cümlesi yazabilirsiniz yorumlara. Umarım ki yararlı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Eğer hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basıp abone de olursanız çok mutlu olurum. Ee, ve özel danışmanlık almak isterseniz de bana nereden ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Instagram'dan, o da açıklamalar bölümünde linki var. Ee, ona tıklayıp bana ulaşabilirsiniz. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.